Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemede gelen gördüğünüz otobüsü e, pek göremiyorsunuz, bir saniye. Yine hayvanat gibi otobüs <laughs> getirmişler çünkü. Bu şekilde yeni gelen otobüse Pamukkale, Kamilkoç ve Metro Turizm'in otobüslerini yapacağız. Tek bir otobüs yapmak istemedim, o yüzden üç ayrı otobüs yapacağız. Kolları sıvayalım ve işlemlere başlayalım. Ama öncelikle daha fazla car parking istiyorsanız bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Beğeniler aşırı önemli. Hadi bakalım videoya geçelim. İlk olarak Pamukkale yapacağım ama sizlere bir haberim var. Güncelleme herkese geldikten sonra bir tane otobüs yarışması yapacağız. O yüzden Discord sunucumuzda otobüsünü at diye bir kanal olacak. Yeni gelen otobüse sizin sevdiğiniz, beğendiğiniz otobüs şirketini yapmanızı isteyeceğim. Güncelleme herkese geldikten birkaç gün sonra da yarışmaya başlayacağız. Haberiniz olsun. Ödülümüz beş yüz T L. Detayları zaten Discord sunucumuzda vereceğim. Evet, şimdi ilk olarak Pamukkale'mizi yapalım. Zaten bunu yapmıştık ama böyle güzel bir şehirler arası otobüste yapmak aşırı iyi olacak. Öncelikle şunu söylemem gerekirse aracımız Neoplan arkadaşlar. Neoplan markasına ait. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Neoplan, Neoplan. Ben bunu çocukken Neoplan diye okudum. O yüzden Neoplan diyeceğim. Önde herhangi bir logoları yok ama logoları bu şekilde. Ya sadece bir yazı. Bunu da arka tarafa yazacağız. Şuraya bir yere yazarız. O sıkıntı değil. Biz de tabii ki Pamukkale'nin logosu ve yazısı önemli. O zaman ilk olarak hazırsanız Pamukkale logosundan başlayalım. Çünkü bu en önemlisi. Bunu bir defa yapmıştık. Şimdi ikinci defa yapacağız. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Hemen hızlandırma seansına girişelim bakalım. Evet, baya bir kaliteli Pamukkale Turizm logosu yaptık arkadaşlar. Şöyle yan tarafına koyayım. Gerçekten baya bir benzettim. İnce ince uğraştık yani. Şimdi yapacağım otobüsü belirleme zamanı geldi. Hemen onu bir belirleyeyim. Tamamdır. Belirledim. Bu otobüsü yapacağız. Pamuk Yol otobüsünü yapacağız. Hemen logomuzu bu şekilde bir hemen hepsini alalım. Büyütüp yerine yerleştirmemiz lazım. İki tarafa da yerleştireceğim çünkü. Evet, böyle bu büyüklükte bence ideal. Aynısını kopyalayalım. Bir de yan tarafına da yapalım. Şimdi ise yanına Pamukkale yazma zamanı. Hemen kocaman bir şekilde Pamukkale'yi yazalım. Böyle kalın bir yazı olması lazım. Aynen böyle arkadaşlar. Bunu da böyle büyütelim. Biraz da uzatalım. Evet, tam olarak böyle. Aynısını bir de bu tarafa yapalım. Tamamdır. Oldu. Şimdi yan tarafına Pamuk Yol yazacağız. Tam şurasına. Bunu küçük harflerle farklı bir fonttan yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha özelleştirme yapacağım. Ama şu arka kısma Pamuk Yolu yazalım. Tam altına ise sonsuz keyif yazıyoruz. Bunu da bayağı bir küçülteceğiz.
Şu şekilde altına koyacağız. Yanlarına da bu şekilde çizgi yaptıktan sonra bunu kopyalayalım. Biraz daha küçültelim. Tam pamuğun altına gelecek şekilde koymamız lazım. Aynen bu şekilde. Şimdi logoda birkaç düzenleme yapacağım. O yüzden şu yeni gelen kilit işaretine basıyorum. Hareket etmesini istemiyorum. Şimdi pamuk yolun A'sına sonsuz işaret olması için bir tane daire koyacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle küçültelim. Heh, P harfiyle sonsuzluk işareti olacak. O yüzden A'mızın oraya yuvarlak koyduk ve bu şekilde bir detayımız oldu. Gayet güzel. Şu an logoyu tam olarak aynısını yaptık. Yan tarafları hallettiğimize göre şimdi arka tarafa geçme zamanı. Arka tarafa basit şeyler yapacağız. Öncelikle Pamukkale yazımızı bir kopyalamak istiyorum ben. Evet, aynısını kopyalayıp arka tarafa koyacağız çünkü. Hemen şöyle bir arka tarafa geçelim. Heh, biraz da şöyle kamerayı düzelteyim. Buraya da kitle işaretine bastığım anda hiçbir şekilde hareket etmeyecek. İşlemlere başlayalım. Öncelikle üst kısmına Pamukkale yazmamız gerekiyor ama şöyle bir sıkıntı var. Burası bir tık yamuk. O yüzden biraz çirkin gözükecek ama yapacak bir şey yok. Bu kadarını okeyiz. Bunu yapıştıralım. Şimdi yaptığımız pamuk yol yazısını da kopyalamamız gerekiyor. Çünkü onu da arkaya koyacağız. Tam olarak buraya koymamız yeterli. Buraya iletişim bilgilerini yazacağım seri bir şekilde. Evet, bu şekilde baya bir detaylı telefon numarası oluşturdum. Bu gerçek değil, haberiniz olsun. Gidip bunu aramayın. Niye böyle bir uyarı verdiysem. Şimdi altına da internet sitelerini yazdığımız yer olacak. O yüzden şöyle ek bir yer yapacağız. Evet, arka kısmımızda okey. Hemen şimdi ön kısmımıza gidelim. Evet, bu da tamamdır. Şu an aracımız yüzde doksan dokuz bitti. Son olarak bir adet plaka yapacağım ama plakalar nasıl duruyor? Kare plaka mı daha güzel duruyor yoksa dikdörtgen mi? Hemen ona bir bakalım. Kare bu şekilde, dikdörtgen bu şekilde ve dikdörtgen daha güzel duruyor. O yüzden bunu yapacağım. Plakamız da hazır. Son olarak bir de köşesine neoplanımızı yazalım. Şöyle şuraya yazsam yeterli olacaktır. Ve işte karşınızda yaptığımız Pamukkale otobüs. Oğlum çok karizma oldu lan. Yaptığımız logo gerçekten güzel olmuş. Şöyle yan tarafından inceleyelim. İşte yan tarafı bu şekilde. Arka tarafı da bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok. Dört dörtlük bir araç yaptık. Buna puanım on üzerinden on. Gerçekten on arkadaşlar. Bakalım Kamilkoç ve Metro'da bu kadar güzel olacak mı? Siz de bu arada her birine teker teker puanınızı yazabilirsiniz. Şimdi bu otobüsü ana hesabıma atma zamanı. Çünkü burada boşluk olsun ki biz de Kamilkoç'la Metro'yu yapabilelim. Bu arada Kamilkoç ve Metro'yu hızlandırma seansına girerek yapacağız. Bu şekilde detaylı olmayacak. Sizi sıkmadan hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, ana hesabıma şu şekilde bir liraya satayım. Tamamdır. Hadi bakalım Kamilkoç yapmak için yeni bir otobüs satın alalım. Yapacağımız Kamilkoç bu şekilde olacak. Öncelikle aracımızı beyaza boyayalım. Camlarını da simsiyah yapalım. Hadi bakalım hızlandırma seansına go go go.
If baby wanna sit, she can sit.
If baby says it's lit, it's lit. Got your bank account and I cute. If she said it loud, it's the truth. If baby wanna ride, she can ride.
Evet arkadaşlar, hızlandırma seansını bölüyorum çünkü yarısını yaptım ve bu şekilde gözüküyor. Gayet de güzel oldu bence. Biraz yapması zor. Biraz beyninizi kullanmanız gerekiyor. Çünkü şekiller tam tamına üçgen falan değil. Böyle garip grup şekilleri var. Aynı bu şekilde. Onun için biraz kırpmanız gerekiyor. Hadi beraber diğer kısmı yapalım. Yan taraftan bir tane sticker kopyaladım. Siz de aynısını yapabilirsiniz. İlk olarak bu şekilde etrafını kapatmamız gerekiyor. Burası sanki bir daireymiş gibi olacak. O yüzden bu şekilde kapatacağız. Güzel bir daire oluşturalım. Dairenin ucu biraz inceldiği için şuraya ek bir parça yapmam gerekiyor. O yüzden şöyle bir küçültelim. Bu şekilde şuraya ek bir parçayı yaptık. Ondan sonra ön tarafı tamamen kapatacağız. O yüzden şu şekilde alalım. Buraları da kapatacağız. Üst tarafını da kapatacağız. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi ilk aldığımız şekli alıp bu tarafı kapatacağız. Şöyle bayağı bir büyütelim. Burayı bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Ön kısmını hallettik. Şimdi üçgenleri yapma zamanı geldi. Yine ben renkler uyuşsun diye aynısını kopyalayacağım. Evet, bir adet üçgenimizi buraya koyacağız. Bir tane daha üçgen koyacağız. Tabii ki bunların renkleri logolarına göre değişiyor. Bu ondan bir tık daha uzun olacak. Haberiniz olsun. Ve bunlar paralel olacak bu şekilde. Ve son olarak alta da daha koyu bir lacivert koyuyoruz. Evet. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken beyaz stickerlar alıp bunları düzenlemek. Şu an bunlar kocaman hayvan gibi duruyorlar. Bunun sebebi düzenlememiş olmamız. Düzenlemeyi de üstüne koyarak yapıyoruz. Mesela burada görüyorsunuz, üstüne koya koya bu şekilleri elde ettim. Örnek veriyorum. Mesela burasını düzeltmek istiyorsunuz. Çok yamuk, logoda böyle değil. O yüzden buradan bir tane bu şekli alıyorum. Buna göre şekillendirip buraya koyuyorum. Görüyorsunuz mis gibi şekil oldu. Bunu biraz daha büyütüp diğerlerinde bu şekli almasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı bu şekilde. Şimdi yapmamız gereken beyaz bir üçgen koyup bu üçgeni daha da güzelleştirmek. Şu şekilde boyutunu biraz daha küçültelim. Boyutunu bu şekilde küçülttük. Şimdi diğer üçgenimizi üste alalım. Onu da tam olarak buraya koymamız lazım. Şimdi bu üçgeni düzenleyeceğim. En sonunda da alttaki üçgeni düzenleyeceğim ve logomuz tamamen hazır olacak. O zaman aracı tamamen bitireyim. Ondan sonra sizlere göstereyim. Yani bakın, böbürlenmek gibi olmasın ama arkadaşlar bu da çok güzel oldu. Karşınızda Kamilkoç otobüs aşırı kaliteli oldu bence. Aşırı güzel oldu. Bilmiyorum Pamukkale kadar iyi mi ama şu şekilde sizlere aracımızı tanıtalım. Yan tarafa bildiğin aynısı oldu. İki tarafı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ön kısımda sadece Kamilkoç yazısı vardı. Onu da hallettim. Ama arka kısmına yine özel olarak uğraştım. Orayı da göstereyim sizlere. Evet, arka kısmı da bu şekilde. Burada görüyorsunuz iletişim bilgileri var. Yine Kamilkoç yazımız var ve burada rahat yazısı var. Şuradaki telefon işareti detayına kadar yapmaya çalıştım. Bu da aşırı detaylı güzel bir otobüs oldu. Oğlum buna da mı on puan versem? Arkadaşlar ben buna da on puan veriyorum. Buna da on puan verdim. Yine hatırlatıyorum, siz de bu arada puanlarınızı yazın. Okey, artık bu araç da okeyse son olarak Metro otobüsüne geçebiliriz. Bayağı da bir yoruldum ama sizler için değer. Hala da beğenmediyseniz videoyu bir beğeni atabilirsiniz. Hadi bakalım metroya geçelim. Evet, otobüsü tekrardan satın aldım. Yapacağımız araba dediğim gibi metro. Bu metro suite olan arabasını yapacağım. İki tane beyaz otobüs yaptık. Bu sefer farklı renkte bir otobüs yapmak istiyorum. Bakalım Kamilkoç ve Pamukkale'den güzel olacak mı? Şu an ellerim yanıyor. Aşırı derecede yoruldum ama bunu da çok güzel bir şekilde yapmak istiyorum. O yüzden sizi hızlandırma seansına alacağım. Hızlı bir şekilde sonucu göreceksiniz. Merak etmeyin. Hadi bakalım başlayalım. Ve arkadaşlar son aracımız hazır. İki aracımız beyazdı ama bu biraz da siyaha benzeyen bir renk. Renk kodunu sizlerle vereceğim çünkü acayip güzel gözüküyor. Karşınızda metro otobüs hizmetinizde. O kadar kaliteli duruyor ki gerçek hayattan daha güzel arkadaşlar. Niye böyle bilmiyorum ama aşırı güzel oldu. Pamukkale ve Kamilkoç kadar uğraştırmadı ama logosu çok hoş oldu. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bir M yazısı zaten. Bunu kendi ellerimle yaptım. Yanına da metro yazıyoruz ve bitiyor. Ve buraya da kocaman Metro Suite yazmanız gerekiyor bu otobüs için. Böyle farklı farklı klasmanları var. Arkasında görmek isteyenler için aynı bu şekilde arkadaşlar. Metro Suite'i buraya da yazıyoruz. Ve aracımız bu şekilde bitti. Vallahi ben buna da on puan vermek istiyorum. Beyazlardan sonra ekstra güzel geldi. Niye bilmiyorum ama vallahi bugün elime sağlık arkadaşlar. Bu kadar emeğin karşılığı olarak bir beğeni atarsınız diye düşünüyorum. Siz de üç arabaya sırasıyla puanınızı vermeyi unutmayın. Artık videonun sonuna gelelim. Ben de artık bir yatayım dinleneyim ya. Harbi bir yatayım dinleneyim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.